Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Değerli dinleyiciler, Peygamber Efendimizin hayatından, hadislerinden bir nebze sunacağız. Sohbetimize Üstad Bediüzzaman'ın iki sözüyle başlayıp devam edeceğiz. Günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse, kurt değil belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırır. Yani bir insan eğer günahlara ısrar ederse, günahlara devam ederse, küçük günahlar yavaş yavaş büyük günahlara dönüşür. Aynen o küçük kurtçuklar gibi insanın vücudunu kemirir. Alem-i bakadan bir sinek kanadı kadar bir nur madem ebedidir, yeryüzünü dolduracak muvakkat bir nurdan daha çoktur. Yani Allahu Teala ahiret yurdunda alemi bakada bize vereceği zerre-i miskal veya bir sinek de kanadı kadar bir nur vermesi dünyada bütün dünyayı dolduracak muvakkat bir nurdan daha hayırlıdır. Çünkü hayat-ı ebediye, ahiret yurdu ebedidir, kalıcıdır. Ama dünya hayatı son bulacaktır. Fanidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Halid İbni Velid'le görüşüyor. Halid bin Velid rivayet eder. Peygamberimize ya Resulallah, hem dünya hem ahirette beni müstahni kılacak bazı şeyler istiyorum. Yani hem dünyada beni zengin kılacak, yani hiç kimseye muhtaç etmeyecek, hem ahirette de bana faydalı olacak bazı şeyler istiyorum. Peygamber Efendimiz ona diyor ki iste, ne istiyorsun? Halid bin Velid diyor ki insanların en alimi olmak istiyorum. Allah Resulü ona diyor ki Allah'tan kork, insanların en alimi olursun. Halid İbni Velid insanların en zengini olmak istiyorum dedi. Peygamber Efendimiz ona dedi ki kanaat et, insanların en zengini olursun. Çünkü kanaat bitmeyen bir zenginliktir. İnsanların hayırlısı olmak istiyorum dedi Peygamber Efendimiz'e Halid İbni Velid. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki insanlara faydalı olan kimse onların en hayırlısıdır. Hadiste geçiyor. Hayrun nas men yenfa'un nas, şerrun nas men yedurrun nas. İnsanların en iyisi insanlara faydalı olandır. İnsanların en kötüsü insanlara zarar verendir.
İnsanların en adili olmak istiyorum. Yani adaletimle herkesin arasında adil olmak istiyorum. Şu halde Peygamber Efendimiz ona cevaben, şu halde kendin için arzuladığını insanlar için de arzula. Yani sen kendine ne istiyorsan insanlara da, senin dışındaki bütün insanlara da o şeyi istersen adil olursun. İnsanlara kendini daima onların yerine koyarak hareket et. Devamlı empati yap ki adaleti bulasın. İnsanların en hassı olmak istiyorum. Yani en seçkini olmak istiyorum. İnsanların arasında böyle seçkin, model insan olmak istiyorum. Peygamber Efendimiz diyor ki Allah'ı çok zikret, onların hassı olursun. Ve tatmainnel kulubu bi zikrillah. Yani kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur, mutmain olur. Muhlislerden olmak istiyorum diyor. Halid İbni Velid Peygamber Efendimiz'e diyor ben muhlislerden olmak istiyorum. O da Peygamber Efendimiz ona diyor ki şu halde ahlakını güzelleştir, imanın kemale ersin. Yani sen eğer ahlakını güzelleştirirsen imanın kemale erer. Çünkü Peygamber Efendimizin hadisinde de geçiyor. Allahu Teala insanoğluna vehbi olarak iki haslet vermiş. Bu iki haslet insan ne zenginlikle kazanabilir ne de ilimle elde edebilir. Bunların birincisi güzel ahlak, ikincisi cömertliktir. Bakıyorsun ki adam zengindir ama cimridir. Bakıyorsun adam alimdir, bilgilidir ama ahlakı güzel değildir. Bakıyorsun adam cahildir ama ahlakı güzeldir. Yani bu cimrilik ile güzel ahlak insan ilimle veya parayla kazanamıyor. Allah'ın sevdiği kullara verdiği iki haslettir. Onun için güzel ahlak hayırlı bir haslettir insan için. Devam ediyor. Halid İbni Velid diyor ki itaatkarlardan olmak istiyorum. Peygamber Efendimiz ona cevaben diyor ki Allah'ın farz kıldığı şeyleri yerine getir, muti olursun. Yani Allah'ın farzlarını sen yerine getirirsen itaatkar olursun. İtaat edenlerin safında bulunursun. Muti yani itaatkar olursun. Allah'ın rızasına mazhar olmak istiyorum diyor Halid İbni Velid. Peygamber Efendimiz ona cevaben kendine ve Allah'ın mahlukatına karşı merhametli ol. Yani sen demek ki eğer bir insan Allah rızasına mazhar olmak istiyorsa yeryüzündekilere merhamet edecek. Şimdi merhamet ederken hem insanlara merhamet edecek hem de hayvanlara merhamet edecek. Canlı varlıklara merhamet edecek. Ağaçlara merhamet edecek. Yeşilliklere, ormanlara sahip çıkacak.
Hayvanları, sahipsiz hayvanları ezmeyecek, onlara merhamet edecek. İnsanlara merhamet edecek. Ancak bununla ne olur? Allah'ın rızasını elde etmiş oluruz. En son olarak insanların en kuvvetlisi olmak istiyorum demiş Halid İbni Velid. Allah Resulü ona cevaben demiş ki Allah'a dayan ve ona tevekkül et. İnsanların en kuvvetlisi olursun. Yani Allah'a dayan, ona tevekkül edersen insanların en kuvvetlisi olursun. Onun için Mehmet Akif'in de deyimiyle Allah'a dayan, saya sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Bununla ilgili şair Kürtçe bir şiirinde öyle diyor. Xodan bigir tamam berde, Allah'ı tut gerisini bırak. Bilal berte ne bin perde, seninle Allah arasında insanlar perde olmasın. Ne beje ev kence ev merde, deme bu merttir, bu cömerttir, bu iyidir. Hatta tavek bidijvari. Yani onunla düşmanlık yapmayana kadar veya onu kızdırmayana kadar, insanı öfkelendirmeyene kadar sen o insanın iyi veya kötü olduğunu bilemezsin. Bu tavi ne çerede. Yani onu denedikten sonra da yine ona dayanıp yola çıkma. Senin dayanağın Allah olsun. Esselamu Aleyküm.